Nil Hanım, iyi günler.
İyi günler çocuğum.
Bir aktivite eviniz varmış, yeni öğrendik biz.
Evet.
Chelsie evde çok sıkıldı. Kaç gündür karantinada, hatta aylardır diyebilirim. Burada sizinle beraber aktivite yapabilir mi?
Yapsın.
Peki o zaman bugünkü programınız ne, öğrenebilir miyiz?
Bugünkü programımız şöyle bir kavanoz sistemi olacak boyalarla.
Aa, çok sever Chelsie boya yapmayı. Tamam o zaman ben de sizi izleyebilir miyim burada?
İzle çocuğum.
Peki o zaman ben de izleyeyim sizi, siz de başlayın.
İzle çocuğum.
Öğretmenim, öğretmenim ben sizi çok sevdim. Başlayalım mı artık aktivitelerimize?
Başlayalım da bir şey söyleyeceğim canım benim. Öğretmenim denmez, öğretmenim denir. Şimdi başlayabiliriz.
Öğretmenim, öğretmenim tamam başlayalım. Ben boyama yapmayı çok severim.
Tamam, hangi renklerle başlamak istersiniz?
Burada hangi renkler var?
Mor, turuncu, lacivert, siyah, beyaz, pembe, sarı, yeşil.
Bunlar çok güzel renkler ama biraz değişik renkler sanki.
Neden ki burası, siz buranın tabelasını görmediniz mi? Fosforlu renkler okulu burası.
Aa şahane, çok severim. Tamam, nasıl boyayacağız?
Evet Chelsea'cim, şimdi nasıl bir sanat istiyorsan, nasıl bir resim istiyorsan bütün renklere bandırarak istediğin gibi bir resim çiz. Ama önce seni resme alıştırmak lazım. O yüzden önce ben başlıyorum, tamam mı Chelsea'cim?
Tamam öğretmenim.
Öğretmenim deme demiştim sana Chelsea'cim, öğretmenim.
Tamam öğretmenim.
Bu çocuk da hep öğretmenim diyor. Neyse bakalım başlayalım. Şimdi bak Chelsea'cim. Önce yeşil boyaya bandırıyoruz. Sonra böyle gördüğünüz yere geçiyoruz. Gördün mü Chelsie?
Evet öğretmenim, gördüm, çok heyecanlı.
Bak böyle. Şimdi ama fırçayı temizlemeden bandırırsak ne olur Chelsea'ciğim?
Gökkuşağı olur, renkler birbirine karışır.
Evet Chelsea'cim, ama renkler birbirine karışırsa ne olur?
Gökkuşağı olur.
Çirkin olur boyamız.
Peki.
Hay Allah'ım. Bu Chelsie de çok garip bir öğrenciymiş. Hem öğretmenim diyor hem de gökkuşaklarını çok seviyor yani. Evet.
Bugün gökkuşağı yapalım mı öğretmenim? Kat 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 bütün renkleri boyayalım mı?
Olur, tamam Chelsie.
Tamam.
Şimdi sırada hangi rengi bandıralım?
Pembe.
Tamam. İşte pembe geliyor. Hazır mısın Chelsie?
Evet, ben ne zaman boyayacağım?
Sen de hemen pembeden sonra boyayabilirsin.
Tamam, şimdi suya bandırıyoruz ve sen boyamaya geçiyorsun. Oo.
Wow, sıra bende, yaşasın.
Tamam Chelsea'cim, başlayabilirsin. Hangi renkle bandıracaksın?
Mor.
Tamam.
Çok heyecanlıyım. Anne bak bak ne güzel boyuyorum. Wow. Ben orada simler gördüm. Simlerden de dökebilir miyiz üstüne öğretmenim?
Evet Chelsea'cim.
Tamam ama siz yardım edin, olur mu?
Olur. Şimdi hemen mi dökelim yoksa bitince mi?
Tamam, birkaç kat sürelim sonra hepsine sim dökelim. Çok simli olsun, gökkuşağı gibi pasparlak.
Ama önce ne yapıyorduk?
Fırçayı yıkıyoruz yoksa her yer gökkuşağı olur.
Ne gökkuşağı Chelsea'cim. Renkler birbirine karışık ve kahverengi oldu. Sen kahverengi sever misin?
Yani.
Gördün mü? Hadi bandırıyoruz.
Öğretmenim öğretmenim aklıma bir fikir geldi.
Nedir Chelsea'cim?
Acaba diyorum fırçayı boyalara batırıp böyle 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 nokta nokta böyle dairesel şekiller mi yapsak?
Olur Chelsea.
Fırça darbeleri çok eğlenceli olur.
O zaman nasıl yapılıyor bu senin dediğin? Söyle bakalım bana.
Biliyor musunuz ben jimnastikçiyim. Hop diye atlarım boyalara, göstereyim mi?
Boyaların içine düşmez misin?
Öyle işte öğretmenim, ben fırçayı elime alırım, boyaların üstüne atlarım. Hop diye jimnastikçiyim ya.
Tamam bakalım, dene de görelim.
Tamam, hop. İşte bu kadar. Şimdi fırça darbesi yapalım. Hadi bana yardım edin.
Tamam, renklerin üzerine noktamı yapacağız şimdi bakalım.
Üstüne de olur, alta da olur.
Tamam, o zaman nasıl yapalım, gel.
Çok eğlenceli.
Renk karışımı olduğu için bak biraz da simli gibi gözüktü, öyle değil mi Chelsea?
Evet, çok. Şimdi öbür renklerden de alalım mı?
Alalım ama önce ne yapalım?
Gökkuşağı olmasın. Fırçayı temizleyelim. <laughs>
Chelsea ne gökkuşağı? Chelsea'nin annesi, bir şey sorabilir miyim size?
Tabii ki Nil Hanım, buyurun.
Kızınız gökkuşaklarını çok mu seviyor? Çünkü her zaman boyalardan gökkuşağı yapmaya çalışıyor da.
Evet, Chelsea renkleri karıştırmayı, gökkuşağını o kadar çok sever ki anlatamam.
Ama söyleyeyim de burası sanat kursu. Burada renkler karışılmaz.
Chelsea'cim lütfen öğretmenini dinler misin tatlım? Tamam öğretmenim.
Öğretmenim değil, öğretmenim Chelsea. Neyse sen şöyle dur, ben bir fırçayı temizleyeyim, olur mu tatlım?
Tamam öğretmenim.
Evet Chelsea'cim, şimdi sırada beynini döktür kendine. Kocaman bir sanat yap. İstediğin renge bandır hadi Chelsea.
O zaman hangi renk olsun öğretmenim?
Maviyi kullanalım.
Olur, hadi.
Chelsea'cim biraz fazla almadın mı sence?
Çok olsun, büyük olsun.
Nokta mı yapacağız gene bakalım.
Evet, fırça darbeleri.
Tamam bakalım. Chelsea'nin annesi bu sanırım gene sarının üzerine gökkuşağı olarak yapacak.
<laughs> Öğretmenim çok güzel oldu.
Evet Chelsea'cim, evet.
Çok güzel oldu. İçimdeki böyle her şeyi ben bu resme döktüm bugün.
Tamam, bence biraz daha suya batırıp beyaz koy, beyaz.
Tamam öğretmenim, anlaştık.
Evet Chelsea'cim, sonunda boyamamızı bitirdik. Nasıl olmuş sence, söyle bakalım bana.
Öğretmenim resmen içimdeki böyle bütün ruhu ben bu resme döktüm.
Tamam Chelsea'cim, şimdi simleyelim mi?
Ne yapalım duyamadım.
Simleyelim mi?
Ay öğretmenim izin verirseniz bu resmimden sonra ben kendimi resimleyebilir miyim? Çok severim ben. Pırıl pırıl, ışıl ışıl.
Aslında sim dökerse birazcık aynası kızabilir ama dök hadi Chelsea'cim.
Tamam, hadi o zaman önce resmimizi simleyelim.
Önce ama Chelsea'cim bunu ters çevirmemiz lazım.
Tamam.
İşte şimdi dök.
Wow! Öğretmenim harika parladı.
Ama diğer tarafı da unutmayalım. Çevirelim şöyle bir.
Resmen bir sanat eseri yaptık bugün.
Sen böyle bir resim yapmış mıydın?
Hayır, hiç yapmamıştım hayatımda. Harika oldu.
Biraz da mor dökelim mi? Ne dersin?
Olur. Uuu.
Sim yağıyor sanki, değil mi Chelsea?
Şahane oldu öğretmenim.
İşte bu kadardır. Evet Chelsea'cim, harika oldu bu ve seni ödüllendirmek için hazır mısın?
Hazırım. Durun, yapmayın.
Ne oldu? Barbie Hanım.
Durun.
Barbie Hanım ne oldu?
Chelsea, sen ne yaptığını sanıyorsun? Aman Allah'ım.